Arkadaşlar hepinize merhabalar. T Y T soru bankamız biliyorsunuz artık ön satışa çıktı. Kargo ücretsiz, hepsi kitap, resmi internet dağıtım noktamız. Şimdi sizlerle beraber işte bu T Y T soru bankamızdan bir deneme tarzı EBOB EKOK sorusu çözeceğiz. ÖSYM'nin yeni stili. Artık EBOB EKOK'ta temel özelliklerin kullanımı değil, sayılar arası ilişkiyi sizin düşünmenizi, kurgulamanızı istiyor arkadaşlar. Bu arada sağdaki ikinci sorum da gerçekten yazarken de tam sınavda ben olsam böyle bir soru sorarım dediğim bir sorumda, onu da size günü geldiğinde çözeceğim. A B C pozitif tam sayılar olmak üzere yine giriş cümlemizde sayılarımız verilmiş. A kare eksi bir ile C'nin ekoku seksenmiş. Demek ki seksenin bir böleni, bakın C sayısı için hemen, yani C acaba işte seksen mi, kırk mı, yirmi mi, on mu, beş mi, tamam mı, sekiz mi gibi değerler verebilirsiniz. Bakın bu aklınızda olsun bir kere. C'den yürüyeceğiz. EBOB C kare eksi bir ile B yediymiş. Şimdi bakın bu arada önce kendiniz uğraşsanız sonra ben neleri düşünemiyorumu daha iyi algılarsınız. C kare eksi bir yedinin katı olacakmış. Yani işte beşin karesi yirmi beş eksi bir yirmi dört. Bakın yedinin karesi değil. onun karesi yüz eksi bir doksan dokuz, yedinin karesi değil. yirminin karesi dört yüz eksi bir üç yüz doksan dokuz olmadı. Ama bakın sekizin karesi altmış dört. C sayısını sekiz aldığınız zaman altmış dört eksi bir altmış üç. Bakın yedinin de katı. Bu da EBOB'u yakalatıyor. Yani altmış üç yedi çarpanı içinde bulundurduğu için C sekiz olabilir. Peki A kare eksi bir de mesela seksen sayısını hangi çarpanına karşılık gelecek? Bu sefer C için yaptığımız. Hemen şimdi eksi biri karşıya atınca A kare seksen bir A'ya dokuz diyebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Öylelikle ne olmuş oluyor? Ekok A kare eksi bir, seksen bir eksi bir seksen virgül C'ye sekiz dediğiniz zaman sekiz ile seksen ekoku evet sekiz, seksen. Bu bir. iki. Hemen EBOB'a bakıyorsunuz. EBOB C kare eksi bir altmış üç virgül. Hemen EBOB yedi ise B'ye de en küçük yediye atayabilirsiniz. A B C toplamı sorulmuş. Şıklarda küçük. B'ye de yedi dersiniz. Bir bakarsınız EBOB yedi. Şimdi son duruma geldik. Son durumda EBOB B kare eksi bir. kırk dokuz eksi bir kırk sekiz virgül A dokuzdu. kırk sekizde dokuzun ekoku nedir arkadaşlar? yüz kırk dörttür değil mi bunların katı? Şurası yüz kırk dört. kırk sekiz on altı çarpı üç dokuz üç çarpı üç. Dolayısıyla EBOB'larda bunlarda ortak olan çarpan gene B kare eksi bir ile A sayısında üçtür. E kardeşim ekokları yüz kırk dörttü. EBOB'ları da üç, toplamları yüz kırk yediyi verdi mi? Verdi. C'ye sekiz, A'ya dokuz, B'ye yedi dediğim zaman A B C toplamı yirmi dört olarak bulunmuş oldu. İşte sayılar arasında ilişki kurabilip nereden hareket edeceğinizi yorumladığınızda çözebileceğiniz bir soruydu. En az üç dakika verdiğimizde biz bu soruyu yapabiliriz arkadaşlar. Bu sayıları bulabiliriz. Sadece sayılarla aramızın iyi olup EBOB EKOK kavramını özümsemeniz lazım. Bir deneme tarzı soruyu çözdük. Bir sonraki özgün soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.